Yedikten sonra pişman olduğun bir şey var mı?
Ceza.
Ne kadar yedin başka?
1000. 1000 lira yedim aynen. Egzozdan.
Demek ki ne yapıyoruz?
Egzoz taktırmıyoruz. Çok pişmanım ya.
Yedikten sonra pişman olduğum yumurta diyeyim ben çünkü safra kesem alındı. O yüzden yumurtayı hazmedemiyorum. O yüzden yiyemiyorum yumurta.
İşkembe. Midye.
Yedikten sonra pişman olduğunuz bir şey var mı?
Var. Kazık.
Yedikten sonra pişman olduğunuz bir şey söyler misiniz?
Aklıma İnsan Kırk Ayak filmi geldi.
Mesir macunu.
Ya bir Japon usulü bir sos vardı. Neydi o? Wasabi. Vasattı.
Yedikten sonra pişman olduğunuz bir şey.
Erkeklerin aklına gelen ilk şey.
Yedikten sonra pişman olduğun bir şey oldu mu?
Evet oldu.
Ne?
Kredi çektim.
Ne kadar?
10.000.
Keçi bokunu affedersiniz. Çikolata zannedip yemiştim. Ondan dolayı çok pişman oldum. Bir daha da çikolata yemez oldum hayatımda. Yuvarlak yuvarlak çikolata topu sandım. Yedim. Meğersem keçi bokuymuş o.
Kelle paça. O koku.
Frog's legs.
Frog leg, yes.
Frog legs in France.
What kind of taste?
Kind of like chicken, but it looks like frog's legs, so I regretted eating it.
Were you drunk?
A little, yeah. Yeah.
Mine, the worst kind I ate is actually spider. Spider. Spider, yeah. I ate it and I had to throw up afterwards. Yeah, it's very bad.
Yedikten sonra pişman olduğunuz bir şey söyler misiniz?
Kız arkadaşım abi. Abi yiyişme olarak şey diyelim bunu. <laughs> Bir gün sonra annesi yakaladı da bizi. Sonra büyük bir olay oldu. Kız <laughs> 2 gün sonra ayrıldı benden abi. Çok pişman oldum o süreden sonra. Bir daha da hiçbir kız arkadaşım yemeyeceğim, buradan söylüyorum. <laughs>
Yedikten sonra pişman olduğunuz şey nedir?
Mumbar. Yiyince güzel ama yedikten sonra
<laughs> bir daha yemeyeceğim.
Yedikten sonra pişman oldum. Çok şey var böyle künefeydi, tatlıydı yedikten sonra ya da 6'dan sonra ya da 12'den sonra çok ben böyle kokoreçli bilmem şeyler götürüyorum, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Pişmanlığım aşırı derecede. Bazen 2 kokoreç, 1,5 kokoreç götürüyorum yani.
Şırdan, yani yemeden önce bir ön yargılarım vardı. Buna rağmen dedim ki Eylül bunu yap dedim. Yani pişman olacağımı düşünmedim. Yedikten sonra şırdan fotoğraflarını gördüğümde artık ne yaptım ben diyorum yani.
Benim kalamar. Değişik bir nesne çıkartıyor ortaya. Hani böyle siyah siyah. Videosunu izledikten sonra çok midemi bulandırdı. Ama hala yemeye devam ediyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.